Selamünaleyküm. Bremen'den, Almanya'dan geliyorum. Aslında liyakatımız değil. Hocamıza sırtımızı dönüp önemli abilerimizin, değerli abilerimizin önünde arkadaşlar istedi. Birkaç kelime ifade etmeye çalışıyorum. Almanya'da doğdum. Almanya'da büyüdüm. Almanca benim ana dilim diyebilirim rahatlıkla. Almanya'da üniversite okudum. Türkçe konuşuyorsam bugün, dinime, imanıma dair bir bilgim varsa abiler ve Hoca Efendi sağ olsun. Hoca Efendi olmasaydı muhtemelen Almanya'da çok Almanlaşacaktık. Abiler ulaştı. Rehberlik her yerdeydi. Rehber abim var. Peşimi bırakmadı üniversite yıllarımda. 3-5 defa geldi. Sen gelmezsen ben geleceğim dedi. Kapıma dayandı tabiri caizse ve sohbetlere katıldım. O gün bugün risalelerle tanıştım, pırlantalarla tanıştım. Hoca Efendi'yi görmek nasip oldu elhamdülillah. Hoca Efendi çok önemli benim için. Tabiri caizse bilmiyorum uygunsuz olabilir ama bu benim kendi düşüncem. Bir dede gibi sevdim. Benim bir babam da, babam vefat etti. Bir babam gibi sevdiğim bir abim var. O da Hoca Efendi'nin talebesi. Yani öyle büyük bir aileyiz. Allah inşallah cennette buluştursun. Kurduğum cümleler muhtemelen enaniyet girmiştir, riya girmiştir ama kalbimde öyle hissediyorum. Allah inşallah bu dünyada da ayırmasın. Fikir ve misyonundan ayırmasın Hoca Efendi'nin ve bundan daha önemli diye bilirim belki kendi adıma ama aslında ikisi aynı önemli tabii. Ahirette de Hoca Efendi ile haşretsin inşallah. Hoca Efendi ile beraber eylesin inşallah. Evet, ebedi bir şekilde beraber eylesin Allah'ın izni inayetiyle. Allah sizden razı olsun. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin tabii. Selamünaleyküm.